Eylem Fırat Çelik, televizyonumuzun haber merkezine gelerek mağdur olduğunu, devletin Dünya Bankası kalıcı konutlarında engelli, şehit ve gazi yakınlarına verdiği evlerden annesiyle kendisine engelli oldukları için verilen tek katlı müstakil evin akrabaları tarafından zorla ellerinden alındığını, devletin hiçbir yardımından yararlanamadığını TV41 kameralarına açıkladı. Çelik sürekli kendisinin ve annesinin dövüldüğünü, yetkililerden mağduriyetinin giderilmesini, anne ve kendisine yardımcı olmasını istiyor.
1999'da deprem oldu. 99 depreminden dolayı da bize engelli şehit ve gazi evlerinden engelli raporlarımız alınarak bize bu müstakil tek katlı evler verildi. Beni, annemi ve engelli halimizi bizi kullanarak bizi dövdüler, bizi darp ettiler, kanlar içinde zulmettiler. Bizi burada sokağa attılar. Psikoloji baskıyla hakaret, şiddet, tehdide uğradık. Bizim şu anda evimizi istiyoruz. Biz yuvamızı istiyoruz. Bize o 200 tane meyve ağacımızı istiyoruz. Biz engelli maaşımızı istiyoruz. Annemin engelli maaşını kesiyorlar, yetmedi. Bir an benim kesiyorlar, yetmedi.